Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bünyan halısı mı bu?
Hayır, Kayseri Hisarcık halısı.
Nasıl Kayseri Hisarcık halısı?
Kayseri'nin Hisarcık halısı.
Ne
Kayseriler dokur bunu.
Nasıl Adıyamanlar dokuyamaz mı?
Yün halı. Hayır, onlar da dokur da bizimki ayrı. Yün halı bu.
Hocam yün halı her yerde dokunuyor. Neymiş özelliği?
Evet, her yerde dokunur da özelliği bizim Hisarcıklar bunu dokur. İpek dokumaz, başkalarını dokumaz. Sırf bunu dokuruk.
Yün halı.
Evet, yün halı.
Ne diyorsunuz bunun adına?
Yün halı diyor, başka bir şey yok, adı yok başka.
Kaba yün halı deriz.
Buyurun.
Kaba yün halı deriz.
Kaba yün halı.
Kaba yün halı, biraz da biz kabayık ya. Kayserilerin şivesi biraz kaba.
Estağfurullah efendim.
Evet.
Biz de kaba değil.
<laughs> Evet.
Nasıl lafmış öyle? Ne kabalığı?
Bizim konuşma tarzımız biraz daha kaba yani. Onun için kaba yün halı deriz.
İsminizi bağışlarsanız efendim.
Meliha benim ismim.
Meliha Hanım efendim.
Evet, Meliha.
Yanındaki hanımefendi neniz oluyor efendim?
Kardeşim oluyor da benim. Evet kardeşim, ben onun ablasıyım.
Kardeşiniz mi? Sizin isminiz efendim?
Emsal.
Emsal.
Emsal, evet. Emsal.
Emsal ve Meliha hanımefendiciğim.
Meliha, evet, evet.
Kaba halı demeyelim canım, çok da güzel bir halı yani. Nesi kaba yani?
Güzel güzel, çok da yani pahalı, öyle ucuz bir şey değil bunlar.
Daha inceleri var. İpek halılar, neler, onlara bakarak bu yün kaba halı.
He. He.
Hisarcığımızın halısı bu. Bütün bayanlar dokur, hepimizde. Parası olan da dokur, olmayan da dokur. Zevk için dokuyor. Mesela ben hiç paraya da ihtiyacım yok ama zevk için bunu dokuyorum.
Ablam doku o zaman bize bir tane.
He.
Dokuruk, canı sağ olsun.
Derhal canınız sağ olsun. Hemen bir haftada da keserik.
Bir haftada.
İsteyeceği halı.
Evet, bir haftada kesiyor.
Normalde kaç para bu?
Evet.
80.
80 milyon.
İşçiliği 80.
Biz emek parası alıyoruz sadece. Halıcıya dokuyor. Emek parası 80 milyon. Ben 700 dokuyorum mesela. Taban halısı derler. Onu da ben 140'a falan dokuyorum kişi başı. 3 kişi dokuyor.
Ama örnek var önünüzde de bu ne?
Bu da bizim hisarcığımızın manisi, bunsuz olmaz.
Manilerimiz
Olmaz.
Olmaz. Hayır, biz bunu halı dokurken söylemesek olmaz.
Buyurun.
Halıcıya atışlar var, halı dokudan atışlar, beylere atışlar var bunun içinde.
Buyurunuz o zaman.
Öyle şeyler yani. Ben birkaç satırını böyle okuyayım isterseniz.
Buyurun.
Şimdi taze gelinlerin söylediği. Asker karısıyım, yaslı gezerim. Giyinemez, kuşanamaz, paslı gezerim. Akranlarım içinde yaslı gezerim. Aman halıcı bey kaldır halını. Halının üstünde dokurum çiçek. Akrabaya yolla da yanıma göçek. Bir daha gelmezsen ağlar içek. Aman halıcı bey kaldır halını.
Dur. Kolay canım, bakarak ben de yaparım onu.
He, evet, öyle.
Halıya ilmeği takamıyorum gördüğünüz gibi.
Evet.
Sıra bitmeyince kalkamıyorum.
Evet.
Gavur modeline bakamıyorum.
He.
Aman halıcı bey, kaldır halını.
Evet.
aman aman kaldırması ki biz yapamazdık bunsuz. Bakına kaldırmasın.
Ablam nasıl bir zevk bu anlamıyorum. Sen diyor ki parası purası da.
Müthiş zevk, müthiş bir zevk. Şöyle diyeyim, bak benim eşim yok, işim yok, bir tek oğlum var. Ve bu bana bir oyalama şeysi yani. Oyalanıyorum bundan.
Eşinize ne oldu efendim?
Eşim 13 sene önce vefat etti. Öldü.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Yaş kaç efendim sizin?
38.
38.
Evet.
Çok genç yaşta kaybetmişsiniz eşinizi.
25 yaşında evet eşimi kaybettim. Ve bundan bayağı oyalanıyorum yani ne bileyim öyle bir şey.
Evet, görücü mörücü gelmedi mi size sonra?
Çok geldi, çok da ben gitmedim. Ben. Oğlum var benim.
Allah bağışlasın.
Oğlum var ki hele oğlum için hiç dünyaları değişmem.
Ya üvey baba elinden mi büyüsün istemiyorsunuz?
Evet, işte öyle.
Oğlunuz sebebiyle evlenmediniz.
Oğlum sebebiyle evlenmedim. Yani 13 senedir de böyle işine, gücüne, annemgilin yanında oyalanıp geçiyor.
Böyle her hafta görücü geliyor mu?
Hayır, her haftada değil gayrı, o kadar da değil. Artık belli de herkes gitmeyeceğimi gayrı gelen yok.
Yok.
İpi anlattık yani, gayrı gelen yok.
Kesildi yani.
Kesildi çok şükür.
Aman hasta düştüm gurbet elde. Vallahi bir yudum su verenim yoktur anam. Aman aman of. Sıla'da annemin babamın haberi yoktur aman. Anam anam of. Gönder beni sılama, vallahi ızdırabım pek yoktur anam aman. Yetiş yarab imdada, vallahi yar beni harap etti. Anam anam garip anam of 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 of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.